Herkese merhaba arkadaşlar. Twitter Clone'un yedinci bölümüne hoş geldiniz. Toplulukta bir e, şey paylaşmıştım, post paylaşmıştım. Onun altına gelen bir sürü yorum okudum. İyi yorumları da okudum, kötü yorumları da okudum. Kötüleri önemsemiyorum, iyilere odaklanıyorum. Ve oradan e, gördüğüm kadarıyla da derslerin süresi biraz daha kısa olsa belki daha iyi olabilecek gibi. O yüzden bu videoyu on beş yirmi dakikayla sınırlandırmaya çalışacağım ve belli konulara odaklanıyor olacağız. Bu bölümde görünüm ayarlarına devam ediyoruz. Görünüm ayarlarını bitirmeye çalışacağız eğer vaktimiz yeterli olursa. Hazırsanız başlayalım. En son burada arka planı yapmıştık ee, ve Twitter'daki örneğimize baktığımızda da hemen hemen benzerdi. Sadece bazı sıkıntılarımız var. İsterseniz onları hallederek başlayalım. İlk olarak e, buradaki arkadaşlarımızın kendi içinde bir margin değerleri var. Şöyle büyüteyim ki siz de görebilin. Bu arkadaşların margin değerleri dört, dörder pikselmiş. Yani sağdan ve soldan dörder piksel marginleri varmış. Şimdi modalımıza geldim. Bu butonlarımız bunlar da hatırlarsanız. Varsayılan, loş ve de ışıklar kapalı. Bunları birer e, şey grid içerisine alıp gap uygulamıştım. Gap bir dört piksel iki vermem gerekiyor ki şuraları bir kere sekiz piksel ayrılsın. Ve yukarıdan aşağıdan da benim P'ye bir değil P'ye iki vermem gerekiyor ki problemimiz daha net bir şekilde gözüksün. Ayrıca sağdan soldan da üç değil dört vermem gerekiyor. Böylelikle aslında buradaki görünüme ulaşıyoruz. Diğer bir konumuz ise border'ımız. Border'ımız normalde, bakın normalde e, burada border bir ancak aktif olduğunda iki imiş. Dolayısıyla buradaki aktiflere border iki şeklinde bir belirtme yapabilirim. Hemen geldim, şu her birisine aktif olduğu için verdim. Ve böylelikle aktif olana bunu yapmış oluyorum. Ayrıca e, içlerinde bir de gördüğünüz gibi şöyle şeylerimiz var. Şu arkadaşlarımız var, tamam mı? Bu arkadaşlarımızın içerisinde de yuvarlaklarımız varmış. kırka kırklık bir arkadaş bu. Bunun bir de e, bir border'ı var. Bunun border rengine bakalım. Border. Bunun border rengini göremiyoruz. Niye göremiyoruz lan bunun border rengini? Her neyse şeyden alırız. Önemli değil. Önce ışıklar kapalı kısmından şurada dedim ki V on, H on rounded full. Ve bu arkadaşın üzerine geldiğimizde bilmiyorum gözüküyor mu sizde ama şöyle bir şu arkadaştan var. seksen üç, yüz, yüz on üç. Ya bence şey yapabiliriz. Buna bir tane grup class'ı veriyoruz. Ve de grup hover olduğu zaman B G White'ın yüzde beş kadarını verebiliriz. Çok takılmayacağız ya artık. Ee, tabii bir de bu arkadaşın kendisine de flex verelim. Item center verelim. Yan yana gelsin bunlar. Bu arada group hover olduğunda B G beş ben mi göremiyorum? Kör mü oldum? Tamam. Buna bir flex shrink sıfır diyelim. Tamam mı? Ve doğal olarak da aslında P X beş değil de P R beş P L iki gibi bir şey olsun. Çünkü bunun üzerine geldiğimizde burada ufak bir boşluğumuz kalıyor. Ee, bir de gap uygulayalım isterseniz buna. Gap bir buçuk diyebiliriz mesela. Yani o zaman buna P R üç diyelim ki şöyle dursun. Tamam, bunun içerisinde ise yirmiye yirmilik bir arkadaşımız var ve bunun border rengi de şuymuş. yirmiye yirmi. Geldim. V beş, H beş rounded full ve border iki, border'ımızın rengi de bu arkadaşmış diyorum. Hemen dönüp bakıyorum. Şöyle bir şey. Güzel. Bu arkadaşın kendisine de flex, item center, justify center diyerek ortalanmasını sağlayacağız. Ee, bunu tabii beş yapalım şimdi. Çok şey gözüküyor. Şu an sizde gözükmüyor olabilir ama çok böyle belli belirsiz zaten öbür tarafta da. Belki on yaparsam daha belirgin olabilir. Tamam, böyle olsun. Bunda da aynı şey geçerli. Hemen ışıkları kapalıyı seçtiğim zaman bu arada tabii şöyle bir şey var. Onu da isterseniz koyalım. Şurada şunun içerisinde bir tane de S V G'si var bu arkadaşın, tamam mı? Şurada. Bu S V G'deki G'leri sildim. Bu S V G'deki şunları da siliyorum. Path'i de şu hale getiriyorum. Ve fill current color diyorum aynı şekilde. Tamam, buraya geldi. yirmi dört yirmi dört, buna da yine flex item center justify center diyelim. Ortalaması gereken bir konu olursa ortalasın. Ve hangisi aktifse onun renginin mavi renk, yani primary rengi olması gerekiyor. O zaman yine burada koşullu bir class koyabilirim. Tam olarak şuraya. Diyebilirim ki class names. Ee, abi bir kere border'ın rengi bu olacak. Border olduğu için. Bir de B G S'nin rengi de yine primary rengimiz olacak diyorum. Aynı zamanda yazının rengi de text white olabilir. Ne zaman? Eğer koşulum benim darker'sa. Buradaki şeyin gözükmesi de, S V G'nin gözükmesini de bence koşula bağlı kılabiliriz. Böylelikle kalabalık etmemiş oluruz. Yani ben buna bastığım zaman gördüğünüz gibi başarıyla çalışıyor. Aynı işin aynı işlemi şimdi Loş için yapacağım arkadaşlar. Ee, şeyi kopyaladım. Şuradaki divimi, daha doğrusu şunu kopyalıyorum. Geldim. Buraya koydum. Burada ek olarak benim ne yapmam gerekiyordu? Şöyle rounded Şunları kopyaladım buraya. Şuradaki paddinglerimizi değiştirmiştik. Onları kopyaladım. Ee, o kadar galiba. Bir de koşullarını değiştirmem gerekiyor. Dark ve dark. Hemen bakıyoruz. Evet, güzel. Tamam, çok güzel. Şimdi e, buradaki rengimiz biraz daha farklı ama. Şunun rengini alalım. Kendi içinde farklı bir rengi var bu arkadaşın da. Şunun gibi mesela. Dolayısıyla aslında buradaki border rengimiz bu olacak. Hemen bakıyorum. Evet, güzel. Ee, buradaki hover rengimiz de farklı ama çok önemli değil. O yüzden bunun hover'ını beş falan yapabiliriz. Burada daha çok belirgin oluyor çünkü. Tamam. Ve bunun aynısını aldım. Burada varsayılana koyuyorum bu sefer. Hop, şöyle koydum. Burada koşullarımı light'a çektim. Um, burada ise hover'ım white'ın değil de nerede lan benim hover'ım? Şu. Burada black'in yüzde beşi falan olsun. Çünkü koy, koyu tema olduğu için. Şuradaki grup ve diğer kalanları buraya da alıyorum. Buradaki padding değişikliklerimi buraya da alıyorum ve böylelikle aynı işlemi aslında yapmış oluyoruz. Ee, galiba buradakinin rengi de aynı gibi duruyor ama yine de bir bakalım. Şeyle aynı gibi. Şununla aynı gibi. Hemen bakıyorum. Border'ımızın rengi bu. Değilmiş. Peki. Evet, böylelikle bu kısmımızı sonlandırıyoruz. Burada kendi içinde hatalarımız var. O da şu. Mesela e, şöyle daha fazlası diyeyim. Bak mesela burada renkleri belirlememişiz. Ya da buradaki hover'ları belirlememişiz. Ya da buradaki hover'ları belirlememişiz. E, buradaki hover'ları belirlememişiz. Şuradaki çizgiyi belirlememişiz. Zaten şeyleri biliyorsunuz arkadaşlar. E, renklerin ne olduğunu biliyorsunuz. Bunları ben size bırakacağım. Ders içinde yapmayayım. E, bu eksiklikleri tamamlamış olacağım bir sonraki bölümde. Siz de tamamlarsanız güzel olur. Şimdi gelelim şu renk olayına. Aynı muhabbetimizi, şurada aynı muhabbetimizi, görünüm muhabbetlerini, ışıkları kapalıyı seçtim. Şu arka planı tekrarlıyor olacağım aslına bakarsanız. Geldim. Bir tane daha buraya arka plan diye koyuyorum. Bu sefer de bunun adına renk diyeceğim ve buraya geldi. Bu rengin de yine kapsayıcısı aynı. Yani buradaki rengim neyse, şu rengim neyse aynı. Ki buradaki örneğimizde B G secondary'ydi. Hemen geldim. B G secondary'mi koydum. Ve e, yine padding bottom ve top'tan dört pikselmiş. Yani P'ye bir diyeceğiz buna. Border radius'um on altıymış. Yani iki x large mıydı e, rounded'ım? Evet. Rounded iki x large. Hemen buraya Renkler diye bir yazalım bakalım nasıl duruyor şu an. Bu şekilde duruyor. Bunun anladığım kadarıyla sağdan soldan bir şeyi yok. Bu arkadaşımız da ne yapmış? Space around kullanmış bu sefer flex'te. Tamam. Bunların her birisinin ise padding ve e, şeyleri var. Niye var bu? Bana mantıklı gelmedi. Her birisinin neyi varmış burada? Ee, yukarıdan aşağıdan dört pikseli varmış. Yani o zaman bu mantıkla P Y iki diyebilirim. Şimdi renkler için bir e, değişken oluşturacağız. Onu da nerede oluşturacağız? Burada utils'in altında sabitlerde oluşturabiliriz bence. Geldim buraya, diyorum ki export const colors dedik. Bir array içerisinde birden fazla rengimizi tanımlayacağız. Bu normal direkt renk kodları olabilir. Şimdi ben bunları bir tanımlayayım. Evet, renklerimiz böyle. iki, dört ve altı tane rengimiz var. Şimdi burada artık şey yapabilirim ben. Colors, tamam mı? Nereden? Utils Colors'tan map, color ve de index koyalım. Bunlar da birer buton olsun. Ve bu butonların genişliği neymiş normalde? kırk beş mi? Bana çok inandırıcı gelmedi bu kırk beş olma olayı. Tamam, kırk beşe kırk beş olsun, okey. Ya da kırk dörde kırk dört diyelim ya. V on bir, H on bir, rounded full. Bunların her birisinin B G'sinin ne olacağı ise şurada belirleyelim direkt. Style yani B G eşittir color. Tamam mı? Dolayısıyla B G color var tire tire B G diyerek bunların rengini verebilirim. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki kapsayıcısına flex dedik. Justify around justify around item center dedik ve bu şekilde bunun gibi around etmiş olduk. Bir de burada tabii ki bir S V G'miz var. O da buraya gelecek. Bu S V G ne zaman gözükecek? Eğer benim buradaki color'ım buradaki color'ıma eşitse, ki burada C yazalım buna hadi. Geldim. Color eşit eşitse C'ye, o zaman bu arkadaşı göster diyorum. İlginç. Şu an benim color'la C'm eşit değilmiş. Yani color'ın içerisindeki primary demem, primary demem gerekiyor tabii. Primary dersem, evet, şu an burada geldi. Bu arkadaşın boyutu yirmi beşmiş. Dolayısıyla buna bir width yirmi beş diyebiliriz herhalde. O zaman buna da flex item center justify center diyerek ortalamam gerekiyor. Ve tabii ki text white diyeceğim. Ama buradaki path'ime de fill current color diyeyim. Yarın öbür gün belki değiştirmem gerekir. Güzel, artık mavi rengim var. Şimdi buna on click olduğum zaman ise nasıl ben burada şeyi değiştiriyordum? Ee, on click'te set background color'ı değiştiriyordum. Burada ise set color'ı değiştireceğim.
Set color. Color'ın tamamı sadece primary rengim benim buradaki C'm neyse onu temsil ediyor olacak. Bir de key olarak index'i koyayım ki problemimiz kalmasın. Hemen bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an değişen kısımlarımız var. Değişmeyenler de var. Bunları <laughs> değiştireceğiz. En azından şuraları o şekilde yapmıştık. Buralar değişiyor. Hemen bakalım bu arada. Burada da aynı mantığı göreceğiz. Bakın. Demek ki değişmesi gereken yerlerin bazıları bizde şu an değişmiyor. Değil mi? Hemen önce onlarla başlayalım. Normalde benim e, buton komponentine gidip şurada şu arkadaş primary'yi aslında color var color primary şeklinde yapıyor olmam gerekirdi ki değişsin bu şekilde. Belki bunun hover'ına e, yani opacity doksan gibi bir şey yapabilirim. Genel bir şey. Anladınız mı şey olarak hani? Transition colors değil de transition all diyelim buna da hadi. Dolayısıyla şöyle hoş bir şey çıkartabiliriz. Bu sefer bütün şeylerim değişti. Ama başka nelerim var mesela burada değişen? Bakın buradakiler de değişti. Aslında değişmesi gereken birkaç tane daha yer varmış demek oluyor bu. Daha fazla göster. Hemen daha fazla göstere geldim. Buradaki text rengim diyorum ki color var color primary. E doğal olarak onlar da artık buna uyum sağladı. Var mı başka öyle bizim görmediğimiz? Şunlar var galiba. Şurada bastığım zaman bunlar çalışıyor. Bir tek bu arada ayarlar ve destek kısmı ayarlar ve destek kısmında galiba biz şeyi ayarlayamamışız. Primary color. Diğerlerinde ne yazmışız? Color primary. Önceki derste hata yapmışız. Color primary. Evet, tamam. Burası da güzel bir şekilde çalışıyor. Burada var mı bir değişiklik? Galiba yok. Buralarda var mı? Burada da yok. Şurada var mı? Bunlarda da yok. Okey. Bence şu an olması gerektiği gibi çalışıyor. Ayarlar ve gizlilik, pardon, görünüme tekrardan geliyorum. Mor yaptım. Pembe yaptım. Güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi pardon, şuradan tekrardan görünüme geldim. Ee, tek şeyimiz sanırım bunlar biraz fazla büyük duruyor bizim şeyimizde. Bunları biraz küçültebiliriz. Yani on yapabiliriz atıyorum. ona on yapabiliriz bunları. Biraz daha küçük durabilir. Yukarıdan aşağıdan P'ye iki dedik. Güzel. Tamam ya, aşağı yukarı bence benziyor. Çok da şey yapmaya gerek yok. Bu arka planımız. Bununla bunun arasında yani şurada bir M B üç var. Tamam mı? M B üç. Böylelikle bunların arasını bu şekilde açmış oluyoruz. Elbette bunu böyle yapmak zorunda değiliz. Bunları birer section'a koyarsak eğer her birisini hem daha kolay ayırt ederiz. Sonrasında bir şeyler yapmamız gerekirse diye. Bunları section'a koyduk. Şöyle bir section, iki section.
İstiyorsam bu section'ları bir divin içerisine alıp grid gap üç diyebilirim. Böylelikle kendi aralarındaki mesafeyi buradan da değiştiriyor olurum istersem. Tamam. Renk kısmımız da olduğuna göre nereye geçeceğiz? Yazı tipi boyutu kısmına. Bunun aynısını kopyaladım bu section'ın. Tamam mı? Geldim şuraya, yazı tipi boyutu dedim. Ve burada bir tane çizgimiz var arkadaşlar. Bu çizgimiz. Aa, bu arada tabii şöyle bir şey atlamışız. Hemen onu da göstereyim. Çok fazla vaktimiz yok. Vaktimiz tükenmek üzere. <laughs> Dersin izlenebilmesi için kısaltmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Ee, Appearance kısmında primary ve secondary diye bir şeyler vardı. Gördünüz mü? Dolayısıyla aslında benim buradaki renklerde de, yani şurada oluşturmuş olduğum renklerde de primary'si şu, secondary'si bu demem lazım. Hemen önce onu bir düzelteyim. Evet, renkleri düzelttim primary ve secondary olarak. Dolayısıyla şuradaki ayarları da düzeltmem gerekiyor. Buradaki yani C, C primary değil, primary secondary olacağı için direkt C'yi de böyle yayarak kullanabilirim. Arada bu, burada primary rengimizi kullanıyor olacağız. C color primary, C primary'ye eşit olanı buluyor olacağız. Ve böylelikle bir bakalım hemen bir hatamız var mı? Evet, şu an sanırım daha okey. Eğer bir yerlerde secondary kullanıyorsak ki e, neden bunu yaptık az önce? Şurada bir secondary rengi kullanıyorduk o yüzden. Şimdi gelelim bu arkadaşımıza. Burada bir adet e, on altı piksellik bir padding'imiz varmış gördüğünüz gibi. Yani şuradaki section'ımızda şu color'ları bir iptal ediyorum. Burada şöyle flex'i de kaldırmayacağım. Duracak o şimdilik. P'ye değil, direkt P dört diyeceğim arkadaşlar. Ve yazı boyutumuz böyle. Geldim şuraya bir A A, bir tane div koydum. A A yazdım. Bir tane daha divim var. O da o da A A'ymış. Şöyle A A'larmış pardon. Ama bunların galiba boyutları kendi içerisinde şey. Mesela bunun font size'ı neymiş? Bu on üç pikselmiş. Dolayısıyla galiba ben buna her zaman text on üç piksel yazabilirim. Emin değilim. Bu arkadaşımızın boyutu kaçmış? Bunun da yirmi pikselmiş. Text yirmi piksel diyelim. Acaba bunlar RAM'e bağlı yirmi pikseller mi değil mi? Hiçbir fikrim yok. Göreceğiz şimdi. Item center diyelim ve bu şekilde oldu. Buraya bir tane div koyuyorum. Bu arkadaşın yüksekliği H bir. Arka plan rengi ise color secondary rengimiz neyse o. Ve flex bir deyip geri kalanına böyle yayılmasını sağlıyorum. Bunların da kendi içinde şeyi mi varmış? Sağdan soldan margini varmış. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Yani buraya aslında gap beş dersem o boşluğu vermiş olacağım. Ayrıca bir de rounded full diyebilirim. Gördüğünüz gibi diyemedim çünkü yanlış yere koymuşum. Şuraya da rounded full diyeceğim. Ve bunun içerisinde ise, bu arkadaşımızın içerisinde ise bu da flex. Bu da flex.
Bu da flex. Ha, buradaki şeylerimiz niye böyle? Enteresan bir şekilde calculate yüzde yirmi beş eksi dört, yüzde yetmiş beş. Bunlar, bunlar niye böyle güzel kardeşlerim? <laughs> Peki buraya geldim, buraya geldim. Bak burada şöyle bir adım yapmışlar. Buradan buraya geçtiğin zaman şurası doluyor. Buraya geçtiğin zaman burası doluyor. Buraya geçtiğin zaman burası doluyor. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu kısmı ne yazık ki bu derste yapamayacağız. Şu an buraya kadar getirdik. Bir sonraki dersimizde yazı tipi boyutunu da tamamlayacağız ve yazı tipi boyutuna göre ekranımızdaki elemanların büyümesine, küçülmesine vesaire bakacağız. O derste keyifli olacaktır. Şimdilik renklerimizi ayarladık ve istediğimiz şeyi şu an kullanabiliyorum. İstediğim bir renkte, arka plan renginde ve yazı renginde kullanabiliyorum. Dediğim gibi buradaki hover'ları vesaire bir sonraki derste halletmiş olacağım. Onun da yine bahsini bir sonraki derste geçerim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklayabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.